Arkadaşlar, bugün sizlerle saatleri öğlenden önce ve öğlenden sonra.
Evet, tam, yarım ve çeyrekleri öğreteceksin. Peki öğlenden önceden başlayalım. Her zaman saati belirleyen akrepti, değil mi anneciğim?
Küçük akrep.
Öğlenden önce olduğu için ne yazman gerekiyor?
12.
Yok. Dikkat et. Öğlenden önce. Saat kaç şu an?
3.
Evet. Yani 03.
3.
03.
0 3.
Yani 3 öyle mi yapılıyor? Lütfen ciddiyete.
<laughs>
Evet. İki nokta üst üste koy. Peki yelkovan 12'nin üstünde olduğuna göre ne yazılması gerekiyor?
13 0 3 0 0 0 yazılması gerekiyor.
Evet. 0 0.
Bir daha 0.
Saat 3. Aşağı geçelim. Saat kaçı gösteriyor?
6'yı.
Yani 06 yaz bakalım. 06.
0 6.
Kaç geçiyor? Say. Kaç geçiyor? Hani 12'den sonra beşer beşer sayıyoruz.
B 5 10 15 20 25 30 35.
Evet, 35 geçiyor.
35.
Sondakini de yapıyoruz. Saat kaç oluyor?
Saat 10'a 10'u
10'u 10 yaz.
10
İki nokta üst üste koy unutmadan. Şimdi kaç geçiyor?
3.
Yani beşer beşer sayıyorduk. Unutmayalım onu.
Evet.
Say bakayım.
5 10 15.
Heh, 10'u 15 geçiyor.
15.
Heh. Şimdi öğleden sonraya gelelim. Peki Talhacığım, öğleden sonra olunca 12, 13, 14, 15, 16. Akrep hangi sayıyı gösteriyorsa saat odur. Anladın mı?
Büyük küçük akrep.
Küçük akrep, diğeri yelkovan. Şimdi 12'den sonra say bakalım. 12,
12 13 14 15 16.
16. Şimdi 16'yı yazalım anneciğim.
16.
Yelkovan 12 olduğuna göre o 12'nin yerine ne yapılması gerekiyordu? Söylemiştim ben sana hep.
0 0.
Evet, süper. 0, 0. Yani saat 4 demek. Peki diğerini yap Talha'cığım.
Saat 8.
Hayır, öğlenden sonra bu. Öğlenden sonra olunca 12, 12'den başlıyorsun.
He.
13, 14.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yani saat 20.
20.
İki nokta üst üste. Yelkovan neyin üstünde anneciğim?
Yelkovan 2, 12'nin üstünde.
12'nin üstünde olduğuna göre biz bu 12'yi ne yapıyorduk?
0
Evet, 0.
0.
Süper. Peki son olarak bana öğleden sonra olacak ama dikkatli olmanı rica ediyorum.
6.
6 diyemezsin.
Saat
12'den sonra saymalısın.
12, 13, 14, 15, 16. Saat 16.
Hayır. Hayır, 16 değil. Burada yanlışlık yapıyorsun. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
13, 14, 15, 16, 17, 18.
Bak akrep 6, 8, 2 nokta üst üste.
Saat 18.
Şimdi yelkovan 4'ün üstünde olduğuna göre beşer beşer 4'e kadar say bakalım.
5, 5, 5, 10, 15, 20.
Birden başla. Aferin. 18, 20. Saat 18:20. Öğlenden sonra ne yapıyoruz Talha'cığım? Kalk ayağa. Öğlenden sonra olduğu için 12, 13, 14, 15 diye gidiyoruz, tamam mı?
13, 14, 15. Tamam.
Direkt 4 diye yazamazsın öğlenden sonraya. Ama öğlenden önceye direkt 03 ya da 07 yazabilirsin. Tamam mı?
Bugün de bu kadar.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.